Buradan yetkili mi bu? Bak bak yavrum, otobüse biniyorlar, iki saat yolculuk çekiyorum ben.
Yetkili.
Kadıköy'de oturuyorum, aşağı mahallede, o çiftçinin tutmasında. Otobüs, ben bu, bu şirkete emek verdim, otobüs beni evden alsın. Olmaz öyle, caddeye kadar inemiyorum.
Kaçıncı katta?
Gülme yavrum, vallahi ciddiyim ya, aşağı inene kadar ben şeker hastasıyım ben. Tansiyon var bende.
Anladım.
Tansiyon, aksiyon, her şey var bende.
Tamam.
Evden alsın. Bir de bak gazete, gazete, mazete bir şeyler koyun. Eskiden öyleydi Y T T'de. Gazeteler filan vardı. Alıyordum böyle, okuyordum. Oo, Cevizli Bağ'a kadar günün önce haberlerini Y T T'den öğreniyorduk biz.
Evet, onlar belki ileriki aşamada belki başka şeyler yapılacak.
Heh. Bir de çorba servisi filan yapmış. Sabahın köründe kalkıyoruz biz. Emekli maaşı almak için bu Ka- Karagöy merkeze kadar geliyoruz biz. Kolay değil.
Ya.
Heh. Şimdi indin arabaya, orada çorba dağıtın en azından.
Amcam o biraz zor. Nasıl içecek sallanırken bir yandan böyle çorbayı siz ne yan bir yandan.
Beşik gibi beşik. Oraya da yatsınlar. Burası İ E T T personeline ait emeklilerin yeri.
Ha, size özel.
Biniyorum, oturacak yer yok. Fırlamanın biri saçlarına çekmiş jöleyi sivri sivri.
Ha.
Kulağına takmış böyle radyo mudur, madyo mudur şeyi.
Yok, o, o Walkman diyorlar, Walkman.
Heh, Walkman kafasını zikir halinde, Allah'ı mı zikrediyor, babasını mı zikrediyor bilmiyorum, böyle böyle sallıyor.
Ha. Sallıyor.
Kafasına bastonla iki dokunuyorum, ne vuruyorsun amca diyor. Ben vurmayayım da kim vursun, görmüyor mu beni diyorum. Amca koruyorum koruyorum diyor. Kalksana oğlum ben oturayım diyorum.
Ama yok.
Hı.
Gençler niye bu hale geldi sizce?
Gençler hep bizim bu yüzümüzden geldi bu hale. Tabii bizim yüzüm, hep bizim bizim yüzümüzden oldu bunlar.
Bizim ne yaptık, ne yaptık? Hayır.
Bunlara fazla yüz verdik. Fazla yüz verdik biz.
Fazla yüz verince astarını mı istiyorlar şimdi?
Yüz veriyorsun, astarını istiyorlar. Terbiyesiz bu.
Eyvallah.
Terbiyesiz. Çocukla konuşun. İki saat günde on beş dakika çocuklarınızla konuşun evladım. Kon- konuşuyor musun sen? Ha, konuş, konuş çocuğun gözüne baka baka. Çocuğun gözüne bakarak on beş dakika günde çocuğuna.
Bakarak konuş.
Yani o kendini böyle adam yerine koyulduğunu hissetsin. Ana desin. Odasına geçtiği zaman babam beni adam yerine koydu, on beş dakika benden konuştu.
Konuş.
E, önemli bu.
Eyvallah.
Önemli. Bazı babalar oğlundan hiç konuşmuyor. Sen konuşuyor musun?
Siz semineri siz, siz yapacaksınız ama biz devam etmek zorundayız. Maşallah coşkunuz gidiyorsunuz yani.
Ha?
İhaleyi kaçırmıyor musunuz?
Ha, ihaleye gidecektim. Allah razı
İhaleyi